Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Kral Şakir videosundayız. Bugün Kral Şakir'in yeni kitabı Cilala Parlat Bir Dürüm Patlat kitabını inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha önce çoğu kitabı, çoğu Kral Şakir kitabını incelemiştik. Mesela buradalar. Dikkat Kaygan Zemin. Çok çok bekledik ya, seni yaz tatili. on numara macera. Ve böyle gidiyor arkadaşlar. Şu anda da Cilala Parlat kitabımızı inceleyeceğiz. Varol Yaşaroğlu'nun yaptığı bir kitap. Toplam yüz doksan iki yüz sayfa arkadaşlar. Güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Zaten Kral Şakir'in çoğu kitabı güzel oluyor. Öncelikle kapakta eksik parça çocuk var. Kral Şakir logosu var ve Nec- Necati'yi görüyoruz. Şakir görüyoruz ve Remzi'yi görüyoruz. Şimdi açarak kapağını başlayalım. Önce bizi her kitapta karşıladığı gibi mavi bir bölme karşılıyor. Sonra açıyoruz. Buraya daha yeni aldım arkadaşlar. Normalde iki Mayıs'ta çıkacaktı ama ben e, bazı yollardan hemen al- aldım arkadaşlar. Adımı yazacaktım buraya. Ee, şimdi Varol Yaşaroğlu'nun sözleri var. Diğer kitaplarda olan sözleri. Sadece burada on üçüncü kitabımız yazıyor. Ve Cilala Parlat Karate Kid'den geliyor arkadaşlar. Zaten aranızdaki çoğu kişi izlemiştir Karate Kid'i. Diğer e, kitapları, kitaplarının yerleri var. Macera devam ediyor. Macera hala devam ediyor. İşte böyle zaten diğer kitaplarda incelemiştik bu kısmı. Yeni bir kısım eklenmiş arkadaşlar. Burası. Çok bekledim yaz tatili, merhaba yaz diyor arkadaşlar. Ve dikkat kaygan zemine eklemişler arkadaşlar. Brrr, arkadaşlar uyarılara dikkat edin yazıyor diyor Kral, Kral Şakir. Ve on üçüncü kitap hatırası çekiliyor burada da bütün herkes. Sonra burada yine çeşitli karakterlerimiz var. Sivilce. Sivilce ile başlıyor macera. Arkadaşlar burada sivilce anlatıyor.
Bencil Necati var. Arkadaşlar. En sonunda Kral Şakir'in diğer kitapları var. İlk okuma kitapları. Ve filmleri gösteriyor. Bunun içinde filmlerin yazılısı gösteriyor. Cilala Parlat. on üçüncü kitap. Şöyle burayı da göstereyim. Puzzle işareti var. Eksik parça çocuk. İyi bir kitap olmuş gibi. Ama şuna değinmek istiyorum. Bakın. Necati hep yeşil giyer. Burada siyah giymiş. Bunun nedenini bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Çoğu yerde Necati yeşil giyiyor. Bakın burada açık yeşil, burada koyu yeşil, burada da siyah giymiş arkadaşlar. Böyle bir detay var. Ve e, Canan da daha koyu giyinmiş. Burada K V'den muaftır diyor arkadaşlar. Grafi iki bin yazıyor. Arkadaşlar bakın şuna değinmek istiyorum. Birinci kitabımız otuz iki T L, otuz iki T L, yirmi iki T L, yirmi iki T L, otuz iki T L, otuz iki T L, otuz iki T L, otuz iki T L, ay otuz iki T L, otuz altı T L, kırk beş T L, yetmiş T L, doksan, yetmiş T L, bu da yetmiş T L, yüz T L, yüz yirmi T L. Yani ne kadar arttığını görüyorsunuz fiyatların. İlk başta otuz iki liraya vardı, yirmi iki liraya vardı. Ama şu anda yetmiş liraya bile yok. Bütün kitaplar yüz, yüz on liradan falan başlıyor. Yani her şey arttı arkadaşlar. Diğer e, yeni Kral Şakir'i incelememi istiyorsanız daha çok videoya like atabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz.